Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere oldukça pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tepsi dolusu börek tarifim var. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için tavamın içerisine 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 adet büyük boy yemeklik doğramış olduğum soğanlarımı alıp soğanların pembeleşene kadar kavuruyorum. 1,5 yemek kaşığı salça ekleyip bir miktar kavuruyorum. 1 tatlı kaşığı nane, bir miktar pul biber, bir miktar karabiber ve bir miktar da kırmızı toz biber koyuyorum. Damak tadınıza göre artırıp azaltabilirsiniz. Önceden haşlamış olduğum 4-5 adet orta boy patateslerimi bu şekilde ezdikten sonra içerisine ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da içerisine ilave edip iç harcımın yapım aşamasını bitiriyorum. Yufkaların arasına sürmek için 3 adet yumurta akı, 1 su bardağı sıvı yağımı aldım. Biraz karıştırıyorum. Bir şişe maden suyunu içerisine ekliyorum. 2 adet yumurta sarısını da daha sonra sosumun içerisine ekledim. Siz şimdiden ekleyin arkadaşlar. 1 adet yumurta sarısını da üzerine sürmek için ayırdım. Tepsimi sıvı yağ ile yağladım. Yufkalarımı üzerine seriyorum. Her bir yufkanın arasında sos ile soslayalım. Kuru yer kalmayacak şekilde sosumuzdan dökelim. 4 kat bu şekilde devam ettim.
Bu arada yufkalarımı üçgen şekilde kesmiştim. En üst katını da sosladıktan sonra hazırladığım patatesli iç harcımı bu kısmına döküyorum. Ve her yerine eşit miktarda olacak şekilde yayıyorum. Farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Peynirli veya kıymalı da yapabilirsiniz. Tekrar yufkalarımı üzerine dizerek devam ediyorum. Yufkalarımız bitene kadar devam edelim. Toplamda 6 adet yufka kullandım. Hepsini dizdikten sonra bir miktar sosumdan kalmıştı. Onun içerisine de geriye kalan bir adet yumurta sarısını ilave ediyorum ve üzerine sürüyorum. Her yerine güzelce sürelim. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınımda altı ve üzeri güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Pişirme süresi 35-40 dakikayı bulabiliyor. Herkesin fırını farklı olabilir. Üzeri kızardıktan sonra alabilirsiniz. Fırınımdan aldım ve dilimleme işlemine geçiyorum. Bu sos ile oldukça lezzetli bir börek oldu arkadaşlar. İç kısmını şimdi sizlere gösteriyorum. Kat kat ayrılan nefis bir börek. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi deneyip beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.